Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan ve taşıyan kültürüyle, doğasıyla bizleri bizden eden bir ilimiz Şanlıurfa'dan tekrar sizlerle beraberiz. Yanımda özellikle üstümde görmüş olduğunuz muazzam bu gelinliğin aynı zamanda da birçok tasarımın kendi ev sahipliğini yapan, kendi işletmesini işleten Bilge Yaşar hanımefendi bulunmakta. Sizleri şimdi onunla tanıştıracağım.
Şöyle izah edeyim, ben gelinlik dikmeyi çok seviyorum. İşimi severek yapıyorum. Gelinlerimi nasıl 5 kızım varsa bütün gelinlerimi buradan çıkartırken kendi kızlarım gibi görüyorum.
Tasarımlarınızı nelerden esinlenerek gerçekleştiriyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, gelinlik sektörü benim en çok sevdiğim bir sektördü. Altyapım, konfeksiyon, hatta merdiven altı konfeksiyonlardan başlamak üzere daha üst seviyelerde olmak üzere gelinlik sektörüne bir firmada başlayarak tadilatla birlikte ondan sonra gelinlik dikmeye başladım. Ve şu anda gelinlik sektöründen başka hiçbir sektöre atılmamayı düşünüyorum. Ve işimi daha çok büyüterek, daha kaliteyi ön plana alarak, daha çok müşterilerime ve gelinlerime daha kaliteli şeyler sunarak devam ettirmek istiyorum. Ve şunu da söyleyeyim, ben Urfa'ya 10 yıl önce geldiğimde daha küçük bir müesseseyle başladım. Şu anda kendime daha büyük bir müessese kurdum. Ve bunu neden yaptım? Ben kaliteli iş yapmak istiyorum. Kaliteli gelinler çıkartmak istiyorum. Vesaire Urfa'ya ve Urfa'nın genç kızlarına daha güzel ürünler sunmak istiyorum. Ve kaliteyi Urfalı gelinlerimize, Urfalı ailelerimize daha ucuza sunmak istiyorum. Çünkü gelinlik sektörüne şöyle bakıldığı zaman çok pahalı veya çok yüksek fiyatlarla giren sektörlerimiz var. Fakat ben burada daha kaliteli ve daha ucuz işlerle bunu ilerletmek istiyorum. Şöyle söyleyeyim, bütün Urfa kızlarını, genç kızlarımızı bekliyorum.